Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler deyiz. Bugün biraz geç video paylaştım. Çünkü niye diye sorarsanız anca fırsatım oldu arkadaşlar. Kendime anca zaman ayırabildim. O yüzden de sizlere bu videoyu hazırlamak istedim. Dünkü vermiş olduğumuz dediğim gibi kuponumuz kazanmıştır. Bugün ise bülten dar arkadaşlar. Dar olan bültende Sevilla ve Roma karşılaşmasının da 2.5 üst tahmininde bulunuyorum. <clears throat> Roma açık oynayacağını düşünüyorum. Sevilla'nın da ortalama 1 ve üzeri gol beklemek mümkün arkadaşlar. Roma karşılaşmasında da dediğim gibi 2.5 üst hatta 3.5 üstü bile ihtimalinde doğduğunu düşünebiliriz. 3, yani skor olarak da 3-1 ya da 3-2 gibi aklımdan geçiyor. Tabii ki nasipten ötesi yok arkadaşlar. Dediğim gibi bol bol like atmayı unutmayın. Dünkü kuponumuz buydu. Oynayanlara tebrik ederim ve tüm Galatasaraylılara da şampiyonluğunu da kutlarım. Kendim de bir Galatasaraylı olarak dün doyasına eğlendik arkadaşlar. Trabzon karşılaşması 1.5 üst tahmininde bulunmuştum. Trabzon'un karşı takım açısından daha avantajlı olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Hemen videoyu sizlere yetiştirmek istiyorum şimdi.